Herkese Tormalin'in 4. bölümünden merhabalar arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bu bölümde kısaca ne yapacağız? Çarımızı bir an önce 75 level yapmamız lazım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar çarımızın üstünde, elinde bir takım değişikliklere gitmeyi düşünüyorum. Ve kısmet olursa bu bölümden sonra artık bütün etkinliklere çarı girecek şekilde bir revize etmek istiyorum diyeyim. Ve daha sonra artık bu bölümden sonra düzenli bir XP kasmak istediğimi söyleyeyim. Yani artık çarı bir takım raya net bir şekilde oturtacağız görevlerimizi yapıp diyelim ve sizleri fazla bekletmeyeyim arkadaşlar. Bir an önce bölümümüz başlasın. Geçmeden önce bir like atarsanız, abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok sevinirim diyorum. Keyifli seyirler beyler. Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi estantımıza geldik. Level kasmamıza devam edeceğiz dedik. Giriş bölümünde açıkladık. Şimdi beyler Dom Knight görevimi aldım. CV yapacağız bugün. Dom Knight yapacağız. Trollü yapmayacağız hocam. Trollü bir iki deneyim dedim. Yapılacak gibi değil yemin ediyorum. Sadece kalacak olan Dom Soldier'le troll arkadaşlar. Bu iki göreve ellemeyeceğim çünkü çok zor gerçekten. O sürede ne yapacağız? Geldik. Burada seri seri arkadaşlar şu Dom Knight'ları dönmeye çalışacağız. Şu uçtu beni görünce ya. Sen gel be hocam da. Sonra şöyle bir alan yiyin hocam siz. Tamam. Sakin gelin şimdi. Hepiniz sakin olun. Hepinizi alacağım. Her zamanki gibi alanlarımızı atıyoruz. Yavaş yavaş kesmeye devam edeceğiz abi. Şu çok fazla arkada kaldı ya. Çok fazla arkada kaldı. Buradan döner miyiz? Zor, birazcık zorlanacağız gibi duruyor da canları iniyor Allah'tan. Şöyle bir şuralara falan çıkacağız. Şöyle bir şeyler yapacağız. Bunları üzmeden 4 4 5 5 artık kaç tane denk gelirse hocam hepsini kesmeye çalışacağız. Zaten Dom Knight'lar Dom Soldier'lere göre çok daha rahat kesiliyor. Dom Soldier'in canı çok fazla hocam. Hani bunu anladık. Bunu anladık. Vuruş mesafelerine çok yakınım. O bizim için birazcık sıkıntı. Tamam. İlk altı gitti hocam. Çok da rahat kesiliyormuş. Gerçekten. Devam edelim şimdi. Sizlerle beraber ilk altıyı kestik. Beyler sanırım bir farm slotu keşfettik. Dom Soldier hocam gayet seri çöp atıyor ya. Yani DC Premium olmadan attı hocam ya. Valla tatmin edecek mi? Evet, bu seviyede tatmin eder çünkü bu çöp. Çünkü DC Premium'suz gelip burada hem görev yaptık hem de çöplerimizi aldık. Çöpleri o kadar değerli mi? Evet değerli. Yani şu kadar ikili sayfayı birleştirsek 600-700K yapıyor. Bunları saymıyorum bile. Ya gerçekten değerliymiş abi. Dom Soldier bir de rahat dönülüyor ama 5 tane olması çok yetersiz. 10 tane olsa tamam. O zaman sıkıntı yok. Ama 5 tane kurtarmaz arkadaşlar. Gidelim biz ikinciyi de aldık. Şimdi gidelim ikinciyi de verelim. Onu da yapalım hemen. Çok rahat kesiliyor zaten Dom Soldier'ler. Yani bize dayanmıyor hocam. Evet beyler şimdi bu görevimizi de bitirdik. Ara ara DC flash'ı basmayı unutuyorum. Arada da 20K 30K XP oynuyor. Alışık değiliz ya arkadaşlar. Mecbur unutuyoruz. Aslında hatırlamamamız gerekiyor da. Neyse, burada açılan bir şey var mı? Sanırım yok. Tamam, şu anlık açılan bir şeyimiz yok. Biz ne yapacağız? Falcon'a gideceğiz arkadaşlar. Falcon görevimizi yapalım. CV görevimizi yapalım ve devam edelim. Evet beyler, seri seri alanlarımızla bitirdik CV'yi. CV'nin 40'ını verelim. Falcon'da bir takım arkadaşlar bir şeyler deniyorlar. O yüzden Falcon'a geçmedim şimdi arkadaşlar. Onun dışında Falcon'luk bir görevim var. Başka bir görevim yok. Şimdi şunları bir çöpe satalım. 10 tane TS falan aldım üzerime. Potman'ı aldığım için 36 M para kaldı arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim sizlere. Şunları da bir satalım hocam. Beyler az önce bu pazarı kurmuştum. Pot ve mana için Drake'ye gireceğim ya. 250 tane pardon 250 tane mana potu, 100 tane de cam potu alışımızı gerçekleştirdik. Arkadaşlar 3K'dan cam potu buyu kurdum. 5K'dan da mana potu buyu kurdum. Bundan sonra buyu kurarak alacağım. Akşamdan böyle hazırlayacağım abi. Şimdi bunları batalım bankaya. Bir tık daha buyu kuralım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi güzel bir sonuca. Artık 72 leveliz. Mage partimizi de bulduk. Ama sıkıntı şurada, ben saniyeleri bilmiyorum. Umarım parti yazar. Birazdan partiyle de konuşacağım. Umarım mavi alırız. Ölmeden çıkarız şuradan. Tek sıkıntım şu an ölmemek abi. Çünkü çok az canım var. Hadi FR'ye basınca ne kadar FR'm oluyor hocam? 131 FR yetmez. Benim buradan çıkarsam eğer öleyim ya da ölmeyeyim kendime direkt bir tane talya ayarlamam lazım hocam. Değerli arkadaşlar, sanırım tehlikeyi atlattık. Şöyle kaçıyoruz seriden. FR burada kaldı. Burada DM'lerimiz var. FR'ye atak yapmışlar. Tamam. Artık problem yok diyebiliriz. Maviyi aldık. Yani abi şuraya baksana. Şuranın güzelliğine bak. Full exp kanki. Full exp. Full exp. Yemin ediyorum mükemmel bir atlayış. Ben buralarda pek atak yapamadım ölürüm diye. Malum levelim düşük, itemsizim bir de. O yüzden şey yapmadık. Fazla durmadık hocam üstünde. Ama güzel bir şekilde aldık diyebilirim yani. Hadi ilk mavimizi alalım da şuradan bir çıkalım ya. Hadi ver be maviyi be. Vallahi verdi hocam. İlk mavimizi aldık. İlk mavimizi aldık arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi gidelim bunu bankaya atalım. İşte mage olduğunuz zaman bankosunuz hocam. Yani sizi partiye alırlar. Yeter ki level de almışız. 73 level olmuşuz. Şimdi burayı vermeyeceğim en başta çünkü HP yok, MP kal dedi arkadaşlar. Onda da Dex'e vermemiz gerekiyor herhalde. O yüzden stat skill'leri şu anlık vermeyeceğim arkadaşlar. Şu kısmı vermeyeceğim diyeyim ben size. Gidelim şimdi şunları bir bankamıza sallayalım güzelce. Etkinlik gelirlerimizi. Şunları da bankaya atalım. Sonra burada iki tane vermem gereken chat görevlerim var. Onları vereyim. Ondan sonra yine chat görevlerimize devam edelim. Bugün 75 olmamız lazım. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Şuradan biraz da potmanı alalım. Sabahki FT'ye, JR'ye yetişmek istiyorum hocam. Sabahki JR'ye yetişmek istiyorum. Şundan 6 tane alsak. Nerede bizim cam potu? Cam potundan da bir 27 tane aldık mı bize yeterli diye tahmin ediyorum. Şunları bankaya atmayalım. Gidelim chat görevlerimizi verelim ve devam edelim arkadaşlar levelimizi kasmaya. Evet beyler, Falcon'un ilk görevini bitirdik. İkinci görevde slotu topluyorken bir yerde bir zorluk yaşıyorum arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı. Birisi ta ikinci Falcon'un olduğu yerde doluyor. Diğeri başka bir yerde doluyor abi. Ben o aradan bir türlü çıkamıyorum. Şimdi ikinci Falcon'u da aldım. Potumda manamda en ufak bir sıkıntı yok. Bir sweet'imi yenileyeceğim. Onun dışında RPR'me bakayım. Bir de RPR yapalım şuradan hazır gelmişken. Ondan sonra gidelim Falcon'u toparlayalım. Size de ufak bir sahne izleteyim.
Nasıl toparlandığına dahil. Ama dediğim gibi alttaki beşliği alıyorsunuz da yukarıdan dörtlüyü anca alabiliyorsunuz. Diğer beşliği almak birazcık zorluyor arkadaşlar. Neden? Şunları da silelim, bir daha gelmeyelim. Ayda şeyi sildik. Aynen öyle. Bu sefer topladık arkadaşlar. Ama kaçta topladım bilmiyorum. Yukarıdan bir 4 aldım. Yukarıdan 3 mü aldım? 4 mü aldım? Bir şey aldım yukarıdan. Arada bug'a giriyor abi. Slotun geldiğini anlamıyorsun sen ekranından. Sonra bir koyuyorlar, mezardasın. Oraya dikkat etmemiz lazım bizim. Çok da rahat kesiyoruz arkadaşlar. Ama kaçlı toparladım orayı bir bilmiyorum ama nasıl olsa görevim 0, birazdan anlarız abi. Kaçta aldığımızı birazdan görürüz. Arada alan skill'lerimi bekletiyorum çünkü ice skill'imle normal fire skill'lerimi dengelemek için hocam. İstiyorum ki bir ice vurayım bir fire vurayım. Bir ice vurayım bir fire vurayım. Yoksa öbür türlü canavarlar bir an çıkarsa biz biteriz abi. Şu an iki ice'ımı vurdum mesela. Bu çok güzel bir şey oldu. Bu çok güzel bir şey oldu. Acaba bunlardan drop alıyor muyuz ya? Ben bunlardan bununla beraber bir 60 tane kesmiş olacağım. Ve 60'tan hiç drop alamazsam CV gibi. CV'den mesela 40-40 kestik, 80 kestik. Hiç drop alamadık abi. Hiç. Bu falconlar beni bir tutarsa var ya. Yemin ediyorum size. Bunlar beni bir tutarsa. Şuraya baksana abi. Kanatlara bak nasıl çırpıp çırpıp duruyorlar. Belki de oyunun en güzel efektlerini Mage ile yaşayabiliyoruz diyebilirim size. Bir tane gitti. Herhalde o bütün 35'leri yiyen adamdı. Şu an 2 tane daha gitti. Bir tane daha gitti hocam. 8 tane mi yakaladık biz? 9 da olabilir. Aynen öyle. 8 tane yakalamışız ya. Yok yine onu çekemedik hocam ya. Yukarıyı komple alamıyoruz abi. Yukarıyı komple alamıyoruz. Bizim yukarıyı da almamız lazım da işte gelmiyorlar. Bu sefer bir daha deneyeceğim. Bakayım bir ne olacak abi. Hepsi bir de olsun. Evet beyler, BDW'den aldığımız chat görevlerinden aldığımız bir de 2 tane yerden alıyoruz zaten bunları. Bu arkadaşlardan 7 taneyi tamamladık. Şimdi bir üstümü boşaltayım arkadaşlar. Chat görevlerini de yapıyoruz. O daha devam edecek. Yetişemedik sabah JR'sine. Olsun. Şunları bir satalım hocam. Oradan da geçelim. Artık master kağıdımızı alalım. Güzel oldu abi. 40 M pazardan vermeye gerek yok. Hiç gerek yok hocam. 40 M cebine kalsın. Hiç böyle acele etme. Bu sana sermaye de olabilir yani. Öyle düşün. Şimdi Uruk Blade Urukay'ı tamam. Sana gitmeden önce bir %30 atağımızı artık bir alalım. Neredeydi o? Laiba'daydı. Laiba'daydı hocam. Laiba'ya geçtik. Şuradan nerede bu acım? Şunu çıkartalım. Şurada bir yerde Apost kardeşimize gidelim. Apost kardeşimizden de helalleşelim ve bize 40 M değerindeki kağıdı versin. Ver hocam. Bu Lich. Bu da XP görevi miydi bu ya? Tabii bu da XP görevi. Bunu da yaparız şimdi. Bunu aldık. Tamam. Güzel. Şunlar 70-72 skill'leri neymiş? Evet beyler, geldik en tatlı chat görevine. Maradon chat görevi. Bu benim en sevdiğim hocam. Bu benim en sevdiğim. Ben daha önce hiç almadığım için şimdi alabiliyorum. TSM'i de silebilirim. Reis geliyoruz burada. İki görevden oluşuyor bu, tamam mı? Toplamda 37,5 milyon XP veriyor. Sadece pot kasacaksın hocam. Koyuyorum buraya kazmayı, tamam mı? Vuruyor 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 vuruyor. Diğerlerinden biriktirecek. Biz kırdıracağız. 5 tane pot yakalamaya çalışacağız.
Zaten hatta bütün potlarda genelde bundan oluyor hocam. Mis gibi takılacağız. Şimdi ben de burada bir güzel bir mola vereyim abi. Yani artık level kasma olayı birazcık yavaşladı. 75'e atmak istiyorum çarı, ilk etap için söylüyorum. Ya bu bölümün hedefi 75'e atabilmek ki atacağız gibi de duruyor zaten. Şu an benim level almak için kaç milyon XP'ye ihtiyacım var? 60 milyon civarında bir XP'ye ihtiyacım var yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakayım sizlerle beraber. Değerli arkadaşlar, kayda almayı unuttum da şimdi tekrar kayda girdim. 20 tane olayını şimdi burada halledeceğiz. Yalnız şöyle bir şey var. Unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. 37,5 milyon XP veriyor buradaki iki görev. Ama siz eğer bunları çıkarttığınızda arkadaşlar direkt normal kırdırma işlemini yaparsanız olmaz. O zaman normal kırdırma işlemi yapıyor. Ben ilk tur onu yaptım çünkü mana yükselticiyi almak için, şu arkadaşı almak için yaptım o işi. Bunu başardık. Şimdi buradan da seri seri diğerlerini kırıyoruz. 8 tane daha kırmam lazım benim. Ben bunları kırayım. Tekrar sizlerle görüşelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi EMC'deki bu görev 70'ten sonra da devam ettiği için arkadaşlar biz 70'ten sonraki görevlerini yapıyoruz. Yani EMC, Lüfer fark etmiyor. Şu an Lüfer'deki görevimizle biz beraber gittik hocam. Levelimizi güzelce aldık. Şimdi burayı da 68 yaptık. Bir level daha almam lazım benim. Daha CZ'ye uğramadım. 3 tane de Drake hakkım var. Alırım diye tahmin ediyorum. Bu bölümde 75 olmayı gerçekten çok istiyorum. Gerek yok, bir daha uğraşmak da istemiyorum işin açıkçası. Biz nereye gideceğiz şimdi? Herga'ya gideceğiz. Tamam hocam, gidelim. Beyler şimdi bir tane boya alıyoruz pazarcı arkadaşımızdan. Ice kabine söz verdik ama bir türlü gelmedi. 105'e ondan alacaktık. Fakat 100M'ye bu arkadaşımızdan artı 7 boyayı alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. O hocam. Evet arkadaşlar, az önce Açiv'den bir tane MS aldım. Onu da buraya bıraktım. Haberiniz olsun. Şu MS'yi biz canavardan çıkarttık. Bu da Açiv'den aldığım MS. Voyemizi elimize takabiliriz. Arkadaşımız yeni gelmiş. Ona da özür diledim. Çok özür diledim gelmeyince. Bayağı oldu dedim. Ben de başkasından almak zorunda kaldığımı söyledim. Arkadaşlar bir yere vermem gereken yine pot mana masrafım için bir arkadaşa para verdim. Bilginiz olsun. 2,5 M öyle bir şey verdik. Şuradan bir kendimize bir 10 tane TS'mizi çekelim. Şimdi ne yapacağız beyler? Silahımızı aldık. Tekrar gideceğiz. Görevlerimize devam edeceğiz. Bakalım videoyu yetiştirebilecek miyim diyelim. Devam edelim. Ben burayı benim okçuyla da yapmıştım arkadaşlar. Şimdi mage ile yapıyorum. Ama mage ile şöyle bir şey fark edebiliyorsunuz. Çok daha seri yapıyorsunuz hocam. Atak kullanmadan 4 alana zaten hepsi ölüyor. Yani gerçekten şöyle bir vurduğumuz zaman hepsi yerle bir. Ama okçuyla böyle değil hocam. Okçuyla tek tek gideceksin, altına gireceksin, üçlü beşli yapacaksın. Asasla zaten Allah korusun. Warrior desen masrafçı başı. BP Price desen BP Price iyidir. Ama BP Price'ın tek bir kötü yanı var hocam. Aynı Mage gibi Swift'i yok ve uzaktan kesemiyor hocam. Yani uzaktan kesemiyor. Mage'nin en güzel yanı hem yakından kesiyor hem uzaktan kesiyor. Değerli arkadaşlar, şimdi bu bossları kesiyorken bu enteresan bir şekilde bug'a giriyor. Çiğ skillini atıyoruz. Daha sonra normal dondurma, ice skill'lerimizi falan atıyoruz hocam.
Buga giriyor. Yakından denediğim zaman olmadı. Yakından denediğim zaman buga girmiyor. Mage arkadaşların işini kolaylaştırsın bu. Bilginiz olsun. Yani eğer bir chat görevi falan yaparsanız bu canavarların bu şekilde buga girme olasılığı var arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, set görevlerimizi bitirdik. Muhakkak bunları yapmanız lazım arkadaşlar. Eğer paranız yoksa, 10 dakikaya para vermek istemiyorsanız yemin ediyorum sadece 5-10 liraya çar diziyorsunuz. 5-10 liraya bu farm çarı oluyor hocam. Bak ciddi söylüyorum. Artı 7 isterseniz normal gidin linen paper set alın. Şunların arasındaki farkı da bakabiliriz aslında. Bunu buraya koyabiliriz. Bunu buraya koyabiliriz. Bunu buraya koyabiliriz. Bunu da buraya. Hocam şunu da şöyle koyduk mu? Bunlar bizim normal takılarımız. Ve bunların hepsi iş yapacak. Daha beltimiz eksik. Hocam baktığımız zaman Flame Glacier Lightning Resist veriyor. Bu da aynı şekil veriyor ama bunda HP MP var. Magic Power 10 vermesi var hocam. Yani bu benim aklımı karıştırdı. Aklıma bir şeyler geliyor da çünkü level kasıyorken ben böyle level kasamam. Partiye giremem. Beni kimse partiye almaz. Alsalar da zaten tek yerim hocam. Şimdi değerli arkadaşlar, buradaki chat görevini yapmaya geldiğiniz zaman bir şeye dikkat edin. Şu canavarı çekmeyin hocam. Bu canavarın canı çok fazla olduğu için ölmüyor. Bu size zarar verir. Birazcık daha hepsini toplayarak gelmeye çalışın. Mage arkadaşlar için söylüyorum. Serimiz Mage olduğu için eyvah eyvah tutamadık. Birazcık sıkıntıya girdik gibi duruyor ama problem değil. Şimdi buraya kadar geldikten sonra normal alanınızı atarsınız artık. Dondurursunuz hocam. Tozu basmıyorum şimdilik. Tozu bir sonraki tur basacağım. Çünkü burayı kaçırdı artık. Normal buradan gelip kesiminizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama dikkat etmeniz gereken nokta dediğim gibi oradaki boss'u çekmemeniz. Çekerseniz birazcık zor olur işiniz. Onu peşin peşin söyleyeyim. Bunu da böyle halledelim diyelim. Şunu da kestik mi tamam. Evet arkadaşlar, şimdi artık 75'e merdiven dayadık. Şimdi görevimizi vereceğiz beyler. 75'imizi koyacağız cebimize. Meteorumuzu açacağız. P3 geçeceğiz önce. Evet beyler, şimdi buradan 5 tane spelimizi alıyoruz arkadaşlar. Çara ufak bir takviye yaptım. Şimdi gidelim görevimizi verelim ve meteorumuzu 70 skill'lerimizi açalım. Evet arkadaşlar, spelllerimizi Maradon'dan teminatını yaptık. Şimdi geldik buraya. Buradan hemen gidelim 70 novamızı ve açtık. Sanırım açılması lazımdı. Aynen öyle. Meteor açılmış. Bu skillimiz de açılmış. 70 skill'i. Bu yakından vurma skill'i miydi acaba? Büyük bir ihtimal oydu. Gelelim şimdi buraya. Evet beyler, skill'lerimizi açtık. Şimdi hemen Maradona geçişimizi tekrar sağlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Beyler 2 dakika şimdi gideceğiz. Şuradan bir damage farkımıza bakacağız, tamam mı? Meteorumuz da nerede? Meteor da burada hocam. Şimdilik böyle dursun. Şu meteor ve nova skill'lerimi 2 dakika kaç hasar veriyor ona bakmam lazım benim. Ondan sonra stat skill'imizi sıfırlayacağız. Ronsetlerimizi giyeceğiz. Ronset dediğimde bu çakma ronsetler arkadaşlar. Çakma ronsetlerimizi giyeceğiz. Ondan sonra da levelimizi artık kasmaya çalışacağız da. Heh, şimdi oldu. Meteor da bayağı bir alan kaplıyormuş ha. Tabii meteor bayağı bir alan kaplıyormuş hocam. Şöyle vurmamız lazım bizim. Aynen öyle. Böyle vuralım. Hocam 1995 1972. Birinci tur. 1995 1900, 1792. Bu benim ilk turum. Şimdi bir de Nova'yı vuralım hocam diğerine getirmeden. Nova 1536 1626 1536 1626. Tekrar Meteor'a geçtik. 1681 1725 1681 1725. Tekrar bir Nova'yı vuralım hocam. 1672 1780. Son bir tur daha yapacağım. 3 tur yeter. 3 tur skill'lerimizi test ettik. Bunu da vuralım meteorumuzu son kez. 1944 1921. 44 1921. Son kez de bir Nova'mızı vuralım hocam. 1706 1600 1706 1654. Tamam. Şimdi gidelim. Stat skill'lerimizi sıfırlayalım. Üstümüzü bir çıkartalım o abi. Şimdi bunları çıkartalım komple komple komple. Bankadan ron setimizi alalım. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi neler yaptık? Çarımızın stat skill'lerini sıfırladık hocam. Şimdi üzerimize giydiklerimiz neler? Hocam bizim chat görevlerimizden aldığımız çakma Mithril seti bir kere, pardon ron seti bir kere giyiyoruz, tamam mı? Şimdi bizim önceden ben gittim testini yaptım. Sizlerle beraber de yapmak isterim hatta. Gidelim tohumumuzu atalım. Biz Nova ile Nova diyorum pardon. Meteor'la 1900 civarında bir atak yapıyorduk buradaki arkadaşımıza. Sektiğinde de 1700 vuruyorduk. Şimdi burada zaten görebilirsiniz. 1995 sekince de 1700 1600 civarında bir şey vuruyorduk. Şimdi burada sekmediği zaman şu arkadaşımızın şöyle gelelim. Buraya atağımızı yaptığımız zaman arkadaşlar 1500 civarında bir vuruşumuz var sektiği zaman. Sekmediği zaman da 1700 civarında vuruyoruz. Yine aynı şekilde baktığımız zaman şuraya bir geleyim. Az önce vurduklarımız bunlar. Şimdi vurduklarımız da bunlar hocam. Burada da bizim Nova'mız ne kadar vurmuş abi? Bizim burada Nova'mız 1536, 1626. Burada da zaten 1570, 1433 vuruyor. Yani değişen pek bir şey olmuyor. Ama bunun yerine neler kazanıyoruz? Bak hocam. Evet, Mage ile birazcık daha seri dönmeniz lazım. Anlıyorum ama Mage'nin zaten çok fazla alan skill'i var. Bunlarla beraber yaptığınız zaman hani biz ne giriyoruz? Draki giriyoruz. Şu süre zarfında bir tek girdiğimiz Draki, bir de etkinlikler. Onun dışında biz girmiyoruz hocam. Ama biz BDV giriyoruz. JR giriyoruz. FT gireceğiz. Burada bize can lazım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Benim kafamdaki Mage konsepti aynı bu şekilde. Kimse beni yanlış anlamasın. Stat skill verilişim şu yönde. Burayı da bakın size göstereyim şimdi. Üstümdeki kıyafetler. Abi buradan zaten Magic Power 10 bonusunu alıyorum ve 50 buradan alıyorum. Yani Trial miydi? Onun adı ya Pepper Set, Pepper Set. Pepper Set'lerden 75 alıyordum. O yok 50, 60 alıyordum. Buradan 50 alıyorum hocam. Ama defansımda 784'e çıktı hocam. Canım 4271'e çıkıyor şunlarla beraber. Öbür türlü 3K'nın üzerinde bir canım var. Bunlar gerçekten yeterli. Çünkü 83'e kasana kadar biz zaten çok zorlanacağız. Pot mana ne olacak? Mana masrafı ne olacak? Biz burada hatta size şunu da göstereyim abi. Buraya koydum mu ben ondan?
Koymamışım hocam. Hemen 2 dakika size şunu da göstermek istiyorum. Bakayım onu basabilecek miyim? Çünkü şu an 5.5K manam var. 5.5K manam var hocam. Bakalım hemen şu bankada ben biriktirmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Burada duruyor. Bunun bir de ikilisi olması lazım. Tamam. Şimdi hocam şunu bastığımız zaman ne oluyor bakar mısınız? Basamadık. Üstümüzdekileri silmemiz lazım sanırım. Tamam. Hocam 7000 benim 7000 yani 7K civarında da manam var. Yani ben bununla gittiğim zaman 7K mana çok iyi bir şey abi. Yani gerçekten sizi inanılmaz derecede idare edecek bir şey. 3K canımız var. 7K manamız var. Ve 584 ham defansımız var. 115 AP'miz var. Yani şununla beraber bunu da bastığımız zaman 125'e falan çıkıyor. %30 arttırdığı için %30'u da ne oluyor 115'in kanka? 145-150'ye falan çıkmış gibi bir şey oluyor yani hatamız. Abi bu yönden çok iyi. Bizim çünkü önceliğimiz şu an level kasmak. 75 level olmuşuz. Girmemiz gereken kritik yerlerde JR'ler, FT'ler, BDV'ler var. Burada bizim yatmamamız lazım. Sağlam bir karakter olmamız lazım. Alışılmışlığın dışına çıkmamız lazım. Nasıl yani arkadaşlar? Normalde benim canım 1300'dü. Şimdi 3K. Kanka ben 2500 aldığım zaman 5500 benim canım olacak. 5500 canı ben asasla görüyorum. 6K canı asasla görüyorsunuzdur. Yani orta seviye bir asasın zaten 6K canı var. Bu ne demek? Benim defansım da olduğu için defansı da aldığım zaman 800 1K'ya yakın bir defansım oluyor. Ben kolay kolay ölmem. BDV'lerde, JR'lerde, FT'lerde. Kaldı ki atağımız o kadar eksilmedi. Bunu zaten gösterdim sizlere. Uçuk kaçık bir atak eksikliği yok kesinlikle. Çünkü Mage'nin zaten çok fazla skill'i var. Anlatabiliyor muyum bu noktada arkadaşlar? Şimdi bu bölümümüz bu kadar. Bu bölümümüzde neler yaptık? Kısaca onun da bahsedeyim. Arkadaşlar elimizdeki silahı değiştirdik. Kıyafetlerimizi komple değiştirdik. 40M değerindeki absürt görevimizi yaptık. Master 2'mizi artık kullanabiliyoruz. 75 levelimizi aldık. Artık ben bundan sonra solo bir şekilde değil parti bularak benim XP kasmam lazım. XP kasacağız bundan sonra. Slotlarda 1'de 2'de artık kral zaten buradan 2'de 1 geçiş yapıyor. Bir arkadaşımla da telefondan konuşuyorum. Sen bizim klana gel, biz seni klanınca kasılırız dedi ama Stats 2 sıfırlaman gerekiyor dedi. Ben de tamam dedim. Onlarda problem yok. 75 level olduk. Bize bu yeterli abi. Arkadaşlar şuraya da çekeyim. Vedamızı yapalım ve kendinize iyi bakın diyelim. Böyle oturalım. Tormalin'in 4. bölümünden herkese güle güle diyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. 5. bölümde inşallah görüşürüz diyelim. Güzel bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Çar da çok tatlı durdu zaten. Elindeki staff da yakıştı. İnşallah bunu ileride bir Hellblood'a çeviririz diyelim ve görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.